Su dalgalarının ortam değiştirirken kırılmaya uğraması ile dar bir yarıktan geçerken kırılıma uğraması olaylarında bazı ortak durumlar gerçekleşir. Bu durumlarla ilgili hangi yargı doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar kırılmayı da kırılımı da şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Kırılma olması için derin ve sığ ortamlar olacak. Farklı ortamlar. Dalgalar da buraya geldiği zaman şöyle belli bir açıyla geldiğinde ne yapar? Diyelim derinden sığ'a geliyorsa şöyle normale yaklaşarak kırılır. Yani doğrultusunu bir miktar değiştirmiş olur. Bu kırılma. Bir de kırınım var. Kırınımda da şöyle dar bir yarıktan geçerken dalgaların doğrultu değiştirerek şöyle e, bir çemberden bir noktadan yayılıyormuş gibi böyle açılmasıdır. Şimdi bunlarla ilgili hangisi ortak? Bir kere her iki olayda da dalgaların frekansı değişmez diyor. Şimdi arkadaşlar dalgaların frekansı kırılmada da kırınımda da değişmez. Çünkü dalgaların frekansını belirleyen şey kaynağın kendisidir. Kaynak değiştirmedikten sonra dalgalar frekanslarını değiştirmez. Yani bu doğru. Her iki olayda da dalgaların hızları değişmez diyor. Şimdi kırılmada hız değişecek. Çünkü derin ortamdan sığ ortama geçiş var. E, bir ortam değiştiği zaman biliyoruz ki biz hız değişiyor. E, kırınımda ise öyle bir şey yok. Yani sol taraftaki ortam nasıl bir ortamsa sağ taraftaki de aynısı yani. Onun için e, hız değişimi söz konusu değil. E, o nedenle birinde olup birinde olmadığı için bu ortak bir durum değildir. Her iki olayda da dalgaların doğrultuları değişmez diyor. Şimdi hem kırılmada hem de kırınımda doğrultuların değişmesi mümkün. O nedenle e, bu da ortak bir olay değil. Demek ki arkadaşlar A şıkkı doğru cevabımız. Arkadaşlar bu soruda düz çizgi ile gösterilen kısımlar tepeleri göstermekte, noktalı çizgilerde çukurları. Eğer bir girişim deseninde iki tane tepe ya da iki tane çukur üst üste gelirse bunlar dalga katarı oluyordu. Mesela burada B noktası iki tane noktalı çizgi yani çukurun olduğu yere denk geliyor. O nedenle B ne, nedir arkadaşlar? Dalga katarıdır. Dalga katarı üzerindeki bir noktadır. A ise bir çizgi ve bir de noktalı çizgi. Yani bir tepe ve bir çukurun kesiştiği yerler. E, biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Düğüm çizgisindeki bir nokta diyoruz. O nedenle A noktası da düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. Şimdi bunların kaçıncı dalga katarı ya da düğüm çizgisi olduğunu bulabilmek için hemen yol farkı formüllerine bakıyoruz. Önce B için yapalım. Dalga katarı olduğu için yol farkı n lambda şeklinde.
Peki kaç lambda fark var? Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada iki tane tepenin arası bir lambda. Bir noktalı çizgi, bir düz çizginin arası da yarım lambda olacak. Şuradan itibaren sayarsam bakın şuradan şuraya kadar bir lambda, şuradan şuraya kadar bir lambda ve burada da ne var? Yarım lambda var. Yani toplamda iki buçuk lambda var. Eksi bu taraftan da yine şuradan şuraya kadar bir lambda var. Burada da yarım lambda var. Bakın o da bir buçuk lambda yapar. Eşittir n lambda diyelim. E, iki buçuk eksi bir buçuk bir lambda yapar. O da eşittir n lambda. N eşittir nedir? bir. Yani birinci dalga katarı üzerinde olduğunu öğrendik B noktasının. Birinci dalga katarı. A için de yapacağız. Fakat A'nın düğüm çizgisi, düğüm çizgisi olduğunu bulmuştuk. Onun için düğüm çizgisi formülü yazıyorum ben. O da nedir? N eksi bir bölü iki lambda. Şimdi bunun için de yine e, saymaya başlayalım arkadaşlar. Mesela bakın şuradan itibaren K ikiden başlayacağım. bir lambda buraya kadar. bir lambda buraya kadar. Bakın çizgi olan yerlerin aralıklarını saydım dikkat ederseniz. Ee, sonraki çizgiye yetmiyor ama yarım lambdalık bir bölüm var. Noktalı çizgi ile normal çizgi arası. Toplarsam burası ne kadar yapıyor? iki buçuk lambda yapıyor. Hemen yazalım. Eksi. Bu taraftan da bakıyorum. Şuraya kadar bir lambda, şuraya kadar bir lambda. A noktasına ulaştık şu anda. Ne oldu? iki lambdalık bir mesafe oldu. Eşittir n eksi bir bölü iki lambda. Peki iki buçuktan ikiyi çıkaralım. sıfır virgül beş lambda eşittir n e, eksi bir bölü iki lambda. Lambdalar sadeleşir karşılıklı. sıfır virgül beş eşittir n eksi sıfır virgül beş tekrar. Eksi sıfır virgül beş karşıya alırsam bir yapar. E, dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Birinci düğüm çizgisi oldu. O nedenle A noktası içinde birinci düğüm çizgisini işaretliyorum. Cevabımız B şıkkı olarak bulunuyor. Derinliği sabit bir su leğeninde özdeş ve aynı fazlı iki noktasal kaynak ile girişim deseni elde ediliyor. Buna göre desen üzerinde meydana gelen düğüm çizgileri ve dalga katarı ile, katarları ile ilgili hangi yargı doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle kabaca bir şey çizmek gerekirse kaynaklarımız bunlar olsun. Kaynak bir, kaynak iki, arayı birleştiren bir çizgiyi, bir de tam ortada bir tane merkez doğrusu. Tam ortadaki, ortadaki merkez doğrusunda ne vardı sevgili arkadaşlar? Dalga katarı vardı değil mi? Sıfırıncı dalga katarı. Sonra birinci, ikinci şeklinde devam ediyordu. Birinci dalga katarı, ikinci dal katarı. Sol tarafta da yine aynı şeyler vardı. Bir de bu dalga katarlarının aralarında da birer düğüm çizgisi vardı değil mi? Hemen şu araya ben birinci düğüm çizgisi, yeşilleri birinci düğüm çizgisi, yani düğüm çizgileri olarak göstereyim. Bu da ikinci düğüm çizgisi, böyle devam ediyor gidiyordu. Ve biz öğrendiğimiz kadarıyla derslerimiz arkadaşlar buradaki her bir dalga katarının arası lambda bölü iki. Mesela şu arası lambda bölü iki.
Bir düğüm çizgisiyle bir dalga katarı arasında ne kadardı? Lambda bölü dörttü. Yani kısacası bu çizgilerin aralıklarını hep lambdalar cinsinden ifade edebiliyorduk. Şimdi buradaki öncüllerimize bir bakalım. Mesela ikinci öncül bununla alakalı diyor ki ard arda gelen bir düğüm çizgisi ile bir dalga katarı arasındaki en kısa uzaklık dalga boyunun tam katına eşittir diyor. Evet, yani bu ifadeyi biz söyledik az önce. Lambda bölü dörttü, yani lambdanın dörtte biri kadar. Lambdanın tam katları değil. O nedenle bu ifade yanlış diyoruz. Merkez doğrusu üzerinde üçüncü öncüle bakacak olursam sıfırıncı dalga katarı oluşur diyor. Evet, şimdi buradan ikisinden de aynı anda tepe geldiği zaman tam merkez doğrusu üzerinde iki tane tepe üst üste denk gelir. Dolayısıyla merkez doğrusu üzerinde dalga katarı oluşur. Doğru. Su dalgalarının dalga boyu artarsa dalga katarlarının sayısı azalır demiş. Şimdi dalga boyunun artması dalga katarı sayısını değiştirir mi? Bunu da şuradan yorumlayabiliriz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi iki tane dalga katarının arasındaki mesafe lambda bölü iki idi. O zaman demek ki ben buradaki lambdayı yani dalga boyunu arttırırsam katarların aralıkları böyle açılmaya başlar. E bir süre sonra ne olacaktır arkadaşlar? Şimdi kaynakların yerleri sabit olduğuna göre dalga katarların araları açılınca artık katarlar e, dalgaların da e, kaynakların da dışına doğru çıkmaya başlar. Ve oluşmaz tabii ki, yani dışına çıktığı zaman o çizgi oluşmamıştır. E, dolayısıyla sayı da azalmış olur ister istemez. O nedenle e, bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Tek yarıkla yapılan bir kırınım deneyinde yeterince küçük bir yarıktan geçirilen kırmızı lazer ışığı düşürüldüğü ekran üzerinde şekildeki gibi bir desen oluşturulmuş. Bu bir kırınım deseni. Buna göre bu deneyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Sevgili arkadaşlar, gördüğümüz gibi tek yarıkta oluşan desenlerde merkezi aydınlık diğer aydınlıklardan daha geniştir. Yani merkezi saçak diğerlerine göre daha geniştir. Hatta iki katı geniş olduğunu söyleyebiliriz. Ee, aynı zamanda parlaklık bakımından da hatırlayacaksınız arkadaşlar, derslerde anlattığımız gibi merkezdeki aydınlık saçak en aydınlık, daha sonra gitgide aydınlığı düşen saçaklardan oluşmaktadır desen. Ee, bu e, bilgilere göre bakacak olursak birincisinde diyor ki merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer aydınlık saçakların genişliğinden daha büyüktür diyor. Evet, zaten onu şekilde gördük. Doğru. Merkezi aydınlık saçaktan uzaklaştıkça saçakların parlaklığı azalır demiş. Evet, bu da az önce verdiğim bilgide geçmişti arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Deney kırmızı ışık yerine yeşil lazer ışığıyla yapılsa merkezi saçağın genişliği artar demiş. Şimdi saçak genişlikleri lambda ile yani dalga boyuyla doğru orantılıdır. Kırmızının dalga boyu da yeşilden büyük. Yani ben kırmızı yerine yeşil bir ışık kullanırsam e, ne olacaktır? Saçak genişliklerinde azalma meydana gelecektir. Burada artar diyor. O nedenle yanlış.
Ee, bir de biz bunu formülle de gösteriyoruz. L lambda bölü D şeklinde. Burada da saçak genişliklerinin lambda ile doğru orantılı olduğunu görmekteyiz. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneğidir. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerindeki K L M noktalarında aydınlık karanlık saçaklar oluşmuş. Buna göre K L M noktalarında aynı girişim deseni üzerindeki bulundukları saçakların isimleri hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada şimdi M için çok böyle yorum yapmak mümkün değil gibi. Çünkü e, bu aydınlığın, merkezi aydınlığın alt tarafında bunu yorumlamak biraz zor. Soruyu biz K ve L üzerinden yapmaya çalışacağız. Şimdi burada dikkat ederseniz K biraz daha merkezden uzakta, L daha yakında. O nedenle e, K'dekinin e, saçak numarasının L'ye göre düşük olmaması gerekiyor. Yani mesela L diyelim ki üçüncü aydınlıksa K ikinci aydınlık olmaz yani. Daha ilerideki bir aydınlık ya da eş bir karanlık gibi bir şey olması lazım. Öncelikle biz o bakımdan düşünelim. E, K'nin numarasını L'den küçük olanlarını eleyelim. Mesela bakın K ve L burada. E, ikinci aydınlık, üçüncü karanlık diyor. K daha küçük olduğu için bu şıkkı eledik. Sonra ikinci aydınlık, üçüncü aydınlık demiş. Yine buradaki şıkkımızı eledik. Evet, bu rakamlar gitti. Peki e, geri kalanlarda hepsi aynı rakamlar. bire bir, ikiye iki, üç, üçe üç şeklinde. Peki burada nasıl bir e, şey yol takip etmemiz lazım? Şöyle arkadaşlar, saçak, e, saçaklar oluştuğu zaman merkezde bir kere aydınlık var. Biri sıfırıncı aydınlık. Peşinden hemen birinci karanlık geliyor. Sonra da aydınlığın biri geliyor. Yani aydınlık bir. Yani anladığımız kadarıyla eğer numaralar aynıysa karanlıklar merkeze daha yakın oluyor. Aydınlıklar merkezden daha uzak oluyor. Şimdi ben bu mantığa göre düşünürsem mesela L'de diyelim ki aydınlık varsa e, özür dilerim, e, K, L'de karanlık varsa K'de de aynı numaralı aydınlık olabilir. Yani yakın olan karanlıktır, uzak olan aydınlıktır diyebilirim. Şuraya bakarak şöyle bakın. Yakın olan karanlık, uzak olan aydınlık aynı numaralı ise. Şimdi buna göre bakarsak arkadaşlar L'de mesela aydınlık karanlık demiş. Hayır olmadı. Aydınlık karanlık demiş. Hayır olmadı. Karanlık aydınlık dedi. Evet oldu. Demek ki cevabımız D seçeneğinde verilmiş. Elektromanyetik dalgalar ile gerçekleşen olaylara hangisi örnek gösterilebilir demiş. Yani elektromanyetik dalgalar girişim yapar mı? Evet arkadaşlar, girişim yapar. Biz su dalgalarında da girişimi öğreniyor, öğrenmiştik derslerimizde. Aynı zamanda çift yarıkta girişim şeklinde bir deneyimiz vardı. Diğer adı Young deneyiydi. Burada e, elektromanyetik dalgaların kendi aralarında girişimi yaptığını ve böylelikle saçaklar oluştuğunu öğrenmiştik. O nedenle birincisi doğru. Aynı şekilde derslerimizde biz tek yarıkta girişim, yani diğer adıyla kırınımı da öğrenmiştik. Hatta su dalgalarındaki kırınıma benzediğini de söylemiştik. O nedenle burada da yine elektromanyetik dalgalarla oluşan bir olay olarak bakıyoruz buna da.
E, biliyoruz yani böyle olduğunu. Doppler olayına gelecek olursak arkadaşlar e, yıldızlarda, galaksilerden gelen ışınların spektrumlarının kırmızıya kayması olayında elektromanyetik dalgaların Doppler'e e, Doppler e, etkisi gösterdiğini, onlarda Doppler etkisi görüldüğünü öğrendik. Bir de e, bunun dışında mesela polis radarlarında e, araca gönderilen dalgaların Doppler etkisiyle dalga boylarının farklı algılandığını da biliyoruz. O nedenle yine bu da örnek olarak gösterilebiliyor. Cevabımız E şıkkı. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde perde üzerindeki A sıfır merkezi aydınlık, K bir birinci karanlık saçağı göstermektedir demiş. Buna göre yarıklardan birinin önüne şekildeki gibi cam levha yerleştirilirse A sıfır ve K bir saçaklarının hareket yönleri için ne söylenilebilir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir tane kaynağın önüne cam koyduğumuz zaman o kaynağı geciktirmiş oluyoruz. Geciktiği zaman e, kaynaklardan aynı anda geçen tepeler tam ortada buluşamamış oluyor. Mesela diyelim ki bu taraftaki gecikmiş olsun. O zaman e, bu daha geç çıktığı için buradaki yarı yolu geçmiş oluyor. Ondan sonra bu ortaya e, harekete başladığından dolayı ortanın biraz daha e, geciken tarafına doğru dalgalarımız kaymış oluyor. Şimdi bu mantığa göre demek ki A sıfır merkezi katar olduğuna göre geciken tarafa doğru bir miktar kayması gerekir. Geciken taraf da alt taraf olduğuna göre e, ne olur? E, bu tarafa doğru A sıfır kayar. Tabii ki arkadaşlar bu A sıfır tek başına kaymıyor. A sıfır desenin merkezindeki bir saçaktır. Eğer merkezdeki saçak aşağı doğru kayıyorsa bütün hepsi aşağı doğru kayıyor demektir. Yani aralıklar açılmayacağına göre K birin de aşağı doğru kaydığını bu anlamda söyleyebiliyoruz. İkisi beraber aynı şekilde hareket ediyor. Cevabımız da B şıkkıdır. Günlük hayatta kullanılan bazı cihazlar aşağıdaki gibidir. Buna göre bunlardan hangilerinde elektromanyetik dalgalar kullanılmaz diyor. Şimdi arkadaşlar polis telsizleri elektromanyetik dalga kullandığımız bir araç. Yani biz radyo dalgasını gönderiyoruz ve da oradan alıcıdan, yani vericiden tekrar radyo dalgalarını alıyoruz. O nedenle elektromanyetik dalga kullanmış oluyoruz. Aynı şekilde radarlarda da işte, işte bir nesneye biz elektromanyetik dalga gönderiyoruz. Mikrodalga ya da radyo dalgası gönderiyoruz. Oradan geri yansımalarına bakarak cismin yerini ya da hızını tespit edebiliyoruz. C D çalarlarda da yine aynı şekilde lazer ışınları gönderip tekrar alıyoruz. Yani burada da yine elektromanyetik dalgalar göndermiş oluyoruz. Yalnızca sonar cihazında ses dalgası kullanıyoruz. Bu da gemilerin işte denizin altındaki işte balık sürülerini ya da batık gemileri ya da deniz altının şeklini öğrenmek için gönderdiği sinyaller oluyor. Ses sinyaller oluyor. Yani burada elektromanyetik dalga kullanmamış oluyoruz. Cevabımız da C şıkkı oluyor.